Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, bugün günlerden 22 Ocak Çarşamba. Çarşamba günü sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz yayın günümüzle ilgili birkaç günlük aksamalar oluyor birkaç haftadır. Özellikle yoğunluktan dolayı. Bir tanesinde hadi dedik ki gazeteciler günü kutlamaları, davetler falan dolayısıyla bir mazeret uydurmuştuk ama hakikaten birkaç defadır böyle bir aksama var. Bu aksamanın sebeplerini az sonra size anlatacağım. Tabii yayının gününü de değiştirebiliriz yani. Bunu hafta içi bir günde alabiliriz. Çünkü hakikaten özellikle cumartesi günü mesela bir etkinlik oluyor. Cumartesi günü biz Perşembe Pazarı programını yayınlıyoruz. Cumartesi bir etkinlik oluyor. O etkinlik bazen akşam da olabiliyor. Ertesi günü pazar günü yayın var. Pazar günü sabahtan insanlara bu yayını ulaştırmak lazım. Böyle bir rutin gerekiyor. Fakat bazen bu olmuyor, imkan olmuyor. Ben biliyorsunuz tek başımayım. Bu anlamda yayın gününü değiştirebiliriz. Dalaman Haber Bülteni'nin, Dalaman gündeminin, geçtiğimiz hafta Dalaman'da olan olayları değerlendirdiğimiz Dalaman Bülteni yayın gününü değiştirebiliriz. Tabii bu arada bir hazırlığım da var. Onun da buradan müjdesini size vereyim. Yani iki tane program formatımızın dışında, tabii klasik haberler, videolu haberler programlarının dışında bir hazırlığımız daha var. Bu da dosya hazırlığı. Yani bir dosya programı. Muhtemelen adı da dosya olacak. Bazı dosyaları yani sadece tek bir konu üzerinden bir araştırmacı gazetecilik anlamında bir araştırma yaparak biraz da zaman alabilir ama haftada bir defa ya da yeri geldiğince bir dosyayı açacağız hep beraber. Şimdi ben bu dosyayla ilgili size birkaç tane ipucu vereyim. Mesela bunu tabii biz hafta içi de yayınlayabiliriz. Mesela bir Muski dosyası var. Muski dosyası. Biliyorsunuz son günlerde sosyal medyada Muski faturaları, işte oradaki katı atık bedeli, işte Dalaman Belediyesi'nin alacağı miktar, işte çevre temizlik vergisi, KDV'si, şusu busu filan derken yani adam diyor 2 ton su kullandım 765 lira geldi su param gibi. İşte ben işte Dalaman'da 4 ay kalıyorum, diğer 8 ayında işte katı atık bedeli niye ödüyorum gibi sıkıntılar var. Ben tabii Muski yetkilileriyle bir fatura üzerinden ticari bir işletmenin faturasıyla bir konutun faturasını karşılaştırarak onlardan bilgi aldım. Bu arada tabii katı atık bedelini alan Dalaman Belediyesi, yerel belediyeye de gidip orada hesap işleri müdüründen de konuyla alakalı ayrıntılı bir bilgi aldım. Bu bir dosya. Yani bir fatura okuma şekli, bir faturayı nasıl okuyacağız? Buradan ne anlamamız lazım? Bu konuyla ilgili olarak Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı su parasıyla alakalı çalışmalar.
Ve biz vatandaş olarak bu yüksek faturalardan ne şekilde kendimizi koruyabiliriz, kollayabiliriz ya da bu faturaları mesela belli gelmediğimiz, Dalaman'da yaşamadığımız süreler içerisinde ne gibi tedbirler alabiliriz? Bununla ilgili bir dosya yapacağız. Bu tabii bu dosyalar tamamen Büyükşehir Belediyesi'ni ya da Dalaman Belediyesi'ni bir şekilde öncelemek ya da aklamak anlamında değil. Sadece resmi bilgi anlamında. Bakın bu iş böyle oluyor diye vatandaşın ona göre bir kendisini konumlandırması açısından da bir çalışma olacak. Dosyalarımızdan bir tanesi bu. İkincisi de özellikle sosyal medyada son günlerde tartışılan elektronik denetim sistemi ve plaka takip sistemi, özellikle Gazi Bulvarı'nda TİGEM'e kadar ve TİGEM'den sonra havalimanına kadar olan bölümdeki Emniyet Müdürlüğü, Trafik Şube Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi tarafından yazılımı yapılan, hazırlığı yapılan, donanımı yapılan elektronik denetim sistemi ile ilgili, yani hız sınırı ve plaka tanıma sistemi ve buradan gelebilecek olası cezalar, yol güvenliği, trafik güvenliği açısından bunun sosyal sonuçlarını, ekonomik sonuçlarını ve idari sonuçlarını hep beraber tartışacağımız, konuşacağımız, bilgi vereceğimiz, tamamen bilgi içerikli bir EDS dosyamız var. Bunun dışında biliyorsunuz son günlerde özellikle zamla beraber işte 60 liraya yükselen geçiş ücretiyle beraber Göcek Tüneli dosyası var. Göcek Tüneli dosyası biraz biraz tarihe de gideceğiz. Yani Göcek Tüneli açılışından itibaren bugüne kadarki tarihi süreci, anlaşmanın şeklini, özellikle eski Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Süleyman Girgin'in de mecliste bununla ilgili bir dünya soru önergesi var. O kendisi olaya oldukça vakıf. Kendisi Dalaman'a geldi bir şekilde. Kendisiyle görüştük. Kendisi beni bir şekilde enforme de etti yani. Bu verdiği soru önergeleriyle, bilgiyle alakalı da enforme etti. Ve bundan sonra neler yapılabileceğine dair, yani bu yüksek zam, yüksek olarak addedilen zam ve bu süreç ile alakalı, yani Göcek Tüneli'nde biz neredeyiz, ne oldu, ne olabilir ve ne beklenebilir, bundan sonra nereye gider bu iş gibi bir dosyamız da var. Tabii aslında en önemli dosyalardan bir tanesi de 6 Şubat dosyası. 6 Şubat dosyası derken tabii 6 Şubat ne olmuş 6 Şubat'ta diyebilirsiniz tabii. 6 Şubat TÜİK'in nüfusunun yerleşim bölgelerinde nüfuslarını açıkladığı tarih. Aşağı yukarı 5'i de olur, 7'si de olur. Yani 6 Şubat belgeseli dediğimiz şey bu. 6 Şubat'ta Dalaman biliyorsunuz geçen sene 49.044'te tutulmuştu. Baskılanmıştı. Orada tutulmuştu biliyorsunuz. Gerçekçi rakam bu olmamasına rağmen bir şekilde tutulmuştu. Tabii 50 bin nüfusa geçecek. 50 bin nüfusa geçildiği zaman yerel yönetimler, mahalli idareler anlamında 50 bin nüfusun altı ve üstü arasında çok ciddi farklar var. Özellikle kadro yapılanmaları açısından hem yerel belediyenin kadro yapılanması hem de kamu kurumlarının ve mülki idarenin yapılanması anlamında Nüfus başına, kişi başına gönderilecek, İller Bankası'ndan kesilecek, gönderilecek paralarla alakalı. Burada görev yapacak kamu personelinin sayısıyla alakalı. Sosyal, siyasal birçok sonucu var. 50 binden 100 bine kadar artık gideceğiz yani. Benim tahminim 50 bin geçtik. 50 binden sonra da artık bu salacaklar yani. Nasıl olsa 100 bine kadar aynı diye. Bu kadar sıkı yapmayacaklar. Bu arada bir anekdot olarak tabii bu 6 Şubat dosyasının içerisinde Dalaman'daki resmi olarak ikamet etmekte olan kayıtlı göçmen sayılarını da Sayın Kaymakam verdiği bilgiler doğrultusunda resmi olarak vereceğiz. Bir 6 Şubat dosyamız var. Bu da kapsamlı bir dosya. Bunu 6 Şubat'tan önce yayınlamak lazım, hazırlamak lazım tabii. Gündem bu şekilde yoğun. Bu dosyaların hazırlığı, bu dosya programının introsu, videosu, işte girişi, çıkışı falan hazırlıkları yaparken hakikaten zihinsel yorgunluk her şeyden daha fazla. Yani fizik yorgunluktan daha fazla vakit alıyor. Mazeretlerimiz bunlar. Yani bir üçüncü bir program format hazırlığımız var. Bu arada abone sayımız, YouTube'daki abone sayımız, ben 4444'ü özel olarak sizlere duyurmak isterken bir açtım, bir F5'e bastım. 4445 olmuşuz. Bugün de 4446. Bu 4446 kişiye 4446 defa teşekkür ederim. Onu da buradan belirteyim. Bu rakamlara ulaştık. Efendim gelelim geçtiğimiz haftanın önemli olaylarına. Biliyorsunuz Dalaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Kadın Kolları temsilcisi, Kadın Kolları Başkanı seçildi. Sayın Otgöz geldiler. İl Başkanı geldiler. Kadem Bey yok. Kadem Bey biliyorsunuz Muğla Milletvekili olmasına rağmen artık biraz Karadeniz, biraz Trabzon'a doğru çalışıyor. İşte Muğla'nın kaderi de bu yani, biliyorsunuz yani Muğlalı olmayan, Muğla'nın dinamiklerini çok iyi bilmeyen insanların seçilmesi maalesef işte sadece AK Parti'de değil, geçmiş dönemlerde başka partilerde de oldu. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte 4. sıradan seçilen Selçuk Özdağ gibi, yani açıp bir coğrafya kitabından Muğla'ya bakan, araştırmasını Google üzerinden yapan ve işte güya Muğla'yı temsil edecek şahıslar maalesef Muğla'nın kaderi oldu. Tabii Muğla böyle bir konsept içerisine girince işte mesela Adalet ve Kalkınma Partisi'nin işte Muğla'daki bütün istikbalini şu anda bütün belirleyen kişinin bir Mardinli olması gibi, yani Aydın Ayaydın gibi olması gibi maalesef Muğla'nın böyle bir sorunu var. Tabii bu anlamda da tabii Türkiye'ye 3 veriyorsunuz, Türkiye'den de 1 alıyorsunuz kamu yatırımları anlamında. Bu sıkıntı hep yıllardır yaşıyor Muğla. Kendi insanlarından mecliste temsilci seçmeyince.
Bu sıkıntıları hep yaşıyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçeneği işte altılı masa falan filan biraz farklı bir seçenek ama maalesef Muğla'nın gerçeklerini, yerel gerçekleri bilmeyen insanların milletvekili olarak seçilmesinden dolayı da Muğla yeterli yatırımı almıyor. İşte okul anlamında, hastane anlamında. Bakmayın siz öyle bir iki tane yatırımın çok öne çıkarıldığını, maalesef almıyor. Bugün İç Anadolu bölgesine ya da Doğu Anadolu bölgesinin belli yerlerine gittiğiniz zaman milletvekillerinin orada çok iyi çalıştığını, oralardan bakanlar çıktığını, oralara çok iyi kamu yatırımları yapıldığını zaten giden gelen insanlarımız gözlemliyorlar. Efendim, ekmek fiyatında bir artış bekleniyor. 200 gram için 12 TL, 240 gram için de 15 TL bir fiyat talebi olmuş fırıncılar tarafından, unlu mamulcüler tarafından. Yani 200 gram 12, 240 gram 15 olarak bakanlıkta şu anda yazı cevap bekleniyor. Bu arada Dalaman Belediyesi de halk ekmek için girişimlerine başladı. Yapılan bir ihalede iki firma katıldı. Bir tanesi pek sağlam bulunmamış, bir tanesi de sözlerini ve taahhüdünü yerine getirememiş. Bunun yerine Devlet Malzeme Ofisi'nden bu alet edevatın alınması yönünde Dalaman Belediyesi gerekli girişimleri yaptı, parasını yatırdı. Umarım 1-2 ay içerisinde halk ekmek faaliyete geçecek. Böylece ekmek 15 lira bile olsa belki Dalaman Belediyesi 11-12 lira bandında satarak en azından bir sosyal belediyecilik anlamında zarar da etmeden sosyal belediyecilik anlamında da vermiş olduğu vaatlerden birini yerine getirmiş olacak. Halka da bir nebze dokunmuş olacak diye düşünüyorum. Onun da bilgisini vereyim. Bu arada tabii Dalaman Belediyesi'nde özellikle yeni yılla beraber yıkım kararları gündeme gelecek. Ev safına, projesine uygun olarak yapılmamış binalar, eklentiler, müştemilatlar, balkon kapatmaları falan, işte duvar kullanılarak kapatmalar, ilaveler, havuzlar, projede olmadığı halde yapılan havuzlar, çatı katları ile ilgili yaklaşık 800-850 civarında kaçak yapı ve yapı ekipmanı, yardımcı yapı olduğu söyleniyor. Bununla ilgili valilikte sık sık toplantılar yapılıyor ve belediye başkanları uyarılıyor ve hakeza bir iki tane de ceza yiyen oldu ufak çapta. Valilik ve bakanlık bu konuda kesin kararlı ama bir de şöyle bir şey de var. Yani şimdi 13 belediyenin 11'i CHP'li olunca, yani 13 belediyenin 11 tanesi AK Partili olsaydı bakanlık ve valilik bu kadar sıkıştırır mıydı? Bu belediyeleri halkla karşı karşıya getirmek için böyle ekstra bir çaba harcar mıydı? Onu da düşünmek lazım tabii. Bu tabii yıkımlar siyasi sonuç da doğuracak ama hakikaten af yok. Eğer yıkımı yapmazsanız ya da yeterli mazeret üretemezseniz Dalaman Belediye Başkanı, Ortaca Belediye Başkanı, işte filan belediye başkanı da bundan birinci derecede sorumlu oluyor ve kendilerinin de hapse girmesine kadar gidecek olan hukuki bir süreç işlemiş oluyor. Bunu da belirtelim. Efendim Selçuk Özdağ ziyareti oldu biliyorsunuz. Dördüncü sırayı Boşa işgal eden Cumhuriyet Halk Partili seçmenin verdiği oylarla 4. sıradan seçilen Gelecek Partili Dalaman'a geldi. Etkisiz bir akademisyen aslında. Yani eskiden AK Parti'de de bunun bir geçmişi var. Belki tam deseler ki AK Parti'den istifa etse miydin, işte zamanda bir yolculuk yapsam falan diye. Belki de AK Parti'den istifa ettiğine de son derece pişman birisi. Bir akademisyen, bir halkta çok da karşılığı yok. Ben ondan seçim öncesi bir röportaj yapmıştım ama dediğim gibi yani yaşadığımız hayatın sıcak sokağın, vatandaşın sıkıntılarıyla alakalı olmayan, sadece bir akademik olarak belli bir kariyeri olan birisi. Onun ziyaretinde gördük. Efendim, Dalaman Belediyesi Kültür Merkezi'nde Yozgatlıların 9.sunu düzenlediği arabaşı etkinliğine katıldık. Diğer illerin de bu şekilde etkinlikler yapması lazım. Mesela Vanlılar, Karslılar, Antepler mesela burada oldukça fazla yani. Bunlar da bir STK olarak bir dernek çatısı altında bu şekilde yöresel ve kültürel etkinliklerini sağlaması lazım. Yozgatlar bu işi çok güzel yapıyorlar ve devam ediyorlar. İşte bir yıl Ortaca'da, bir yıl Dalaman'da bir şekilde yapıyorlar. Çok güzeldi. Bu arada tabii Fatih Avcı kardeşimiz, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Fatih Avcı kardeşimiz bununla ilgili bir resim paylaşmış. Bu resmin altına da Sayın Mustafa Altaş bir yorum yazmış. Belediye başkanının resimde görünmesine rağmen, böyle ön planda görünmesine rağmen, resimde net bir şekilde görünmesine rağmen belediye başkanı adını telaffuz etmeyip sadece Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız, Ülkü Ocakları ilçe başkanımız ve Türk Dünyası Başkan Yardımcımız katıldı diyerek oradaki seçilmiş belediye başkanını metnine yazmaması, sosyal medyada metnine yazmaması bence çok şık olmadı yani. Ya bu kadar da şey olmamak lazım, bu kadar da ayrımcılık olmamak lazım. Yani bunlar her gün sokakta karşılaştığın insanlar. Yani tamamen genel merkez tandanslı, kendi fikri, zikri, düşüncesi hiç olmayan bir anlayışla Milliyetçi Hareket Partisi Dalaman İlçe Teşkilatı nereye kadar gidecek? Yani iş buraya kadar da geldiyse, bu kadar ayrımcılığa kadar geldiyse o da üzücü tabii. Sayın Mustafa Altaş'ın son derece kibar uyarısına rağmen bir de onun daha sonra bu uyarısı ve ikazının da yani eleştirisinde sosyal medyadan kaldırılması da, yani bakın arkadaşlar, böyle ucuz hareketler, küçük hareketler yapmayın. İnsanlar her şeyin farkında. Herkes her şeyi biliyor. Ben haberimin metninde bütün herkesi yazdım. Kimler geldiyse onları yazdım. Hiç ayrım yapmadan yazdım. Bu kadar politik, bu kadar apolitik olmaya da çok da gerek yok yani. Hükümet konağımıza taşınacağız. Taşınma biraz yılan hikayesine döndü. Hükümet binasına daha oturmadan parkelerin, laminatlerin işte biraz kalktı, işte nemden dolayı kalktı söylendi. Ya bunlar tabii tip projeler. Tip projelerde yani bölgenin yüksek nem oranları ve yağmurla, suyla olan imtihanı hesaplanmadığı için bu projeler daha başlamadan böyle bir sıkıntılara yol açıyor. Ha bir de karşıdan baktığınız zaman devasa bir bina görünmesine rağmen maalesef rentable olarak kullanılmadığı için Küçük geliyor. Sığmakta sıkıntı çekiliyor. Yani çok kurumdan ben bu şikayetleri alıyorum. Hakikaten küçük. Bu arada tabii polis lojmanı da rezil bir vaziyette. Yani bina artık çok eski. Kendi ömrünü doldurmuş vaziyette. Ciddi de bir deprem riski yaşıyor. Ama bir ihtiyacı da görüyor bir anlamda. Onun için polis lojmanı da acilen siyasilerin devreye girerek böyle 12, 16, 24 her neyse konutluk bir polis lojmanına da belki aynı yerde bir ihtiyaç var. Onu da buradan belirteyim. Erkenden söylemiş olayım. Tabii bu arada taşınma sorunu yani hükümet konağına kurumların taşınması da biraz tasarruf tedbirlerine de denk geliyor. O yüzden biraz sıkıntılar var. Efendim son günlerde özellikle ara sokaklarda Türk Telekom tarafından bir fiber döşenmesi çalışması var. Bunun aslında 10 yıllar önce, 15 yıllar önce belki yapılması gerekiyordu ama ancak yapılıyor. Bu tabii çok bu yağmurda, bu çamurda, bu karda, kışta çok büyük sıkıntılara yol açıyor. Zaten çok kötü olan Dalaman altyapısını daha da rezil ediyor. Bunların kapatılması Dalaman Belediyesi'ne ait. O da bir angarya bir şey. Maalesef bu sıkıntılar bu kışın bu kötü ortamında devam ediyor. Yani bunu hiçbir başka zaman yapamazsınız. Kışın bu ortamında yapar, bu çamurun içerisinde yaparsınız. O da ayrı bir konu. Şu anda Dalaman'da zaten kış deyince kışın belki ortasındayız. Belki ortasını biraz geçtik. Ama Dalaman özellikle baktığınız zaman sokaklarında, caddelerinde gezdiğiniz zaman ekonominin, ticaretin, hareketliliğin, hele ki şu anda okulların da tatil olması dolayısıyla belki en zayıf, en düşük ciroların yaşandığı, en zayıf insan hareketliliğinin olduğu, en düşük ölçüde sosyal etkinliklerin olduğu hiçbir şey yok yani haber değeri taşıyan bir şey yok. Bir arabaşı var mesela şimdi yaşadığımız. Onun dışında hakikaten en belki de stabil durumdayız Dalaman olarak. Kapanan iş yerleri var. İnanılmaz artan kiralar var. Yani kiralı bir adam çıktığı zaman onun yerine bir başkası gelmek istediği zaman inanılmaz kiralar söz konusu oluyor. Ekonomik olarak oldukça zor durumdayız. Bütün esnaf kardeşlerime Allah kolaylık versin. İnşallah yedek azıkları vardır. Onlar idare ediyorlardır. Şimdi ben de dükkan sahiplerine, ev sahiplerine insaf da diyemiyorum. Şimdi bir de ona da empati kurmak lazım. O tarafa da geçip bakmak lazım. Bu anlamda bir sıkıntı var. Şu anda hakikaten en ölü zamanımızdayız diyebilirim. Yani Dalaman olarak, siyasi olarak da, ekonomik olarak da, kültürel olarak da, sosyal etkinlik olarak da en kötü durumdayız. Ya da en durağan zamandayız diyebilirim. Hakikaten bak bizim programlar bile yani aksıyor, gecikiyor falan. Bizde de bir durgunluk var. Yani işte Ortam neyse biz de oyuz yani. Onu da belirteyim. Efendim pazar yerinde son bölüm, özellikle konfeksiyon pazarının benim sık sık çekimlerimde de gösterdiğim otopark sorunun sık sık yaşandığı o bölüm tamamen kalkıyor. Bu tabii geçici olarak, kısmi olarak orada bir otopark yapılması dolayısıyla en azından tek sırada olsa otoparka izin verilmesi ve kaldırım içinde yer alması dolayısıyla kısmi bir rahatlama yaratabilir. Geçici olarak bir rahatlama yaratabilir. Onu da buradan belirteyim. Bunun dışında Dalaman'da hakikaten bazen arkadaşlar, bazı STK sahipleri, bazı siyasiler, bazı arkadaşlar telefon açıp nasıl Dalaman'da ne var ne yok falan filan diyor. Vallahi ben söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bulamıyorum. Hakikaten Dalaman'da hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şu anda çok stabil vaziyetteyiz. Onun için yağmur çok güzel, yağmur çok güzel devam ediyor. Aralıklarla yağıyor. Son derece bereketli. Bu yağmurun karşılığında önümüzdeki sezonda özellikle sebzenin ve meyvenin biraz fiyatlarının rahatlamasıyla belki bir ekonomik olarak az da olsa bir şey yaşayabiliriz. Yani bir refah yaşayabiliriz. Su önemli, yağmur önemli. Bu yağmurlardan sonra umarım uzun dönem bir kuraklık tekrar yaşamayız. Onu da buradan belirteyim. 22 Ocak Çarşamba gününden dilimin döndüğünce geçtiğimiz haftanın olaylarını değerlendirdim size. Bir de dosyalar hazırlayacağız. Bu dosyaları da zaman içerisinde yayarak sizlerle buluşturacağız. Biraz belgesel tadında, biraz sadece resmi bilgi anlamında, çok fazla yoruma da yol açmadan bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Onun introsunu ve videosunu hazırlayacağım hayırlısıyla. Üçüncü bir formatımız olarak Dalaman TV'de, YouTube kanalımızda yayına başlayacak. İlgiyle izleyeceğinizi düşünüyorum. Likelayacağınızı, beğeneceğinizi, paylaşacağınızı düşünüyorum. Ben de tarihe bir not düşmüş olmanın verdiği bir hazla çalışmalarım daha yoğun bir şekilde devam edeceğim. Hepinize 22'sinden, ayın 22'sinden, 22 Ocak'tan Dalaman Bülteni'nden sevgiler, saygılar, hürmetler, iyi günler diliyorum.